Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir günden herkese selamlar. Ee, bugün Niksar'ın havası bayağı güneşli ama bir yandan da böyle bir soğuk esiyor. Ee, markete gideceğiz. Ondan sonra terziye gideceğiz. Ay bir sürü işimiz var. İnterneti yatır, bilmem ne yap. Bugün yine ölüp ölüp <laughs> eve geleceğiz herhalde. <laughs> Her zamanki gibi annem de arkamdan geliyor. O zaman markette görüşürüz. Bugün alışılmışın dışına çıktık ve bu e, dört yol tarafına doğru gideceğiz. Ulu Cami tarafına. Hem size oraları da gösteririm. Hem de size eski okulumu da gösteririm. Nerede okumuşum. Hoş yıktılar okulumun <laughs> yerle bir oldu ama yerle yeksan oldu. Ay. Ara ara size çekim yapacağım. Markette de görüşürüz o zaman. Evet. Biz bura biz buralarda kaç sene kaldık? Üç sene mi ne kaldı? Ondan sonra bir gitme gittik. Kaç sene sonra biz bu tarafa geçtik? Bir beş sene falan, beş on sene.
Vallahi bir beş, altı, yedi sene olmuştur.
He. altı yedi sene sonra eski mahalleye dönüş. Öteki marketler az kaldı ya, bir de buralara bakalım bakalım. Oo, yine köpekle karşılaştım ya. Köpekten korkuyorum ya. Her köpek önüme çıkıyor ya. Karşıya geçiyor. Burası da Doktor İsmet Sakarya. Biz okuldayken buraya da bir lakap takmıştık. Doktor İsmet Sakarya içi dolu makarna diye. <laughs> Çocukluk işte, ne yapacağız? Evet, okulu yıkmaya devam ediyorlar herhalde, sesler geliyor. Evet, burası da Ulu Cami. Burada da az Kur'an'a gelmemiştik çocukken. Her yerde bir anımız var. Evet. Burada da şuradaki binalarda oturuyorduk. Az inip çıkmadık bu ara sokağı.
Aha. Şimdi de şuradaki yüz bire gireceğiz. Daha sonra da buradaki BİM'e gireceğiz. Bakalım. Burada sebzeler dışarıdaymış. Nar. Nar ne kadar acaba? Yazmıyor orada fiyatı. Ay şunlar ne kadar ince ama güzel değil.
Ha, şey.
Arkadaşlar şanslıymışız. Yüzlü bulaşık makinesi temizleyicisi tam doksan dokuz doksan beş T L'ydi. Biz de iki tane aldık. Ve indirimli ürünlerden de aldık. Şuna bakar mısınız? üç yüz iki liradan iki yüz otuz dokuz liraya düştü resmen. Şimdi de BİM'e gireceğiz. Bakalım. Evet. Uçakta gidiyoruz. Ya iyi ki arabayı bırakmamışız ya.
He. Hı hı.
Abi.
Nasıl
Evet. Ay burada da iki tane kapıymış. İki kapılı yerden geçmeyi hiç sevmiyorum. Gel bakalım. Ha? Ay, şunlara bakın. Bebek şeysileri. <laughs> Evet. Tutku. O neymiş? Filtre kahve şeysi mi? Herhalde öyle. Aa, bakın. Küpe gördüm. Ama tam benlik değil. Ne gördüm? Şuna bakar mısınız? Allah. <laughs> Küçücük. Çok güzel. Şöyle çantada gelmiş. Bu neymiş? Düğme. Düğme kutusu. Burada daha mı çok çeşit var ne?
Bence de.
Ş-, şöyle şekerlikler gelmiş. Lokumluk herhalde bu. Plastik ürünler. Ha, bisküvi yapma şeysi. Evet, filtre kahve sevenler için. Aşağıda görmemiştim de burada var bayağı. Şöyle. Fiyatlar ne kadar? Ona biri dokuz doksan herhalde. Birisi yirmi lira. Ürünler de gelmiş. Şu şekil. Dondurma kaşığı herhalde. Evet.
Salçalı bulgurlar kalmış.
İndirimde. He. Burada da indirimde on bir doksan, aşağıda bulamayız diye buradan alacağım iki tane daha. Şöyle. Ay ben şok ya, ne kadar olmuş, seksen iki T L.
yetmiş beşte.
yetmiş beşten seksen ikiye çıkmış. İyi ki yedeklemişim.
yedi lira birden.
Vallahi. Abo. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğim ya seksen iki T L olmuş. Ne yapacak bu millet ben bilmiyorum. Abo, nasıl şok oldum ya, görü görmez.
yedi lira birden zam ya. Bu ne ya?
Vallahi üstüne yedi lira birden koymuş ya.
Marketlere zam yağmuru yağıyor.
Vallahi. Artık alım gücümüz de iyice düştü yani.
Aha okulumuz yıkılmış nerede?
He, dur göstereyim onu da.
Arkamda
Oh, oğlum da yerle yeksan olmuş, bakar mısınız? Taş yığınına dönmüş resmen. Depreme dayanıklı olmadığı için yıkmışlar herhalde. Her yerde bir geçmişimiz var.
Ha, Dereçay bak eski mahallemiz.
He, aha, burası da eski mahallemiz, bu ara sokak.
<laughs> Eski günleri yad ediyoruz.
Ah.
<laughs>
Vallahi. Anam telefonumu dereye uçurmayayım da bakar mısınız? Yerle yeksan olmuş ya. Üzüldüm. Taş yığınına dönmüş ev. Hala da çalışma yapılıyor herhalde. Ay o kadar çok yoruldum ki. Şimdi şurada şöyle biraz dinleneceğim. Ay bayıldım ya. Gözlerim falan hep aktı. Bir yandan esiyor, bir yandan güneş var. Şey yapamadım ama çok terledim. Evde görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Ay çok yorulduk tabii her zamanki gibi. Şöyle papya havlu kağıt aldım. iki paket. Ondan sonra Fairy yüzlü tablet aldım iki tane. Yani iki yüz lira tuttu orası. Sonra dört tane şöyle kalçalı but aldım. Yine indirim devam ediyordu. Bir de şöyle bulaşık makinesi temizleyicisi aldım. Bir de Yücelen'den yine kardeşime kıyafet aldım. Birazdan onları da göstereceğim. Kardeşime slim fit kesim bir siyah pantolon aldım. yüz yirmi T L'ye. Irmak'tan. Kardeşimin hangi beden giydiğini bildiği için direkt şapkadan verdi. Şöyle kendime sivit aldım. Beyaz. Yücelen'den bugün gördüm.
Şöyle ne kadarmış bunun fiyatı da? Heh. Peşin fiyatı yetmiş beş T L, taksitli alırsanız da doksan bir T L ediyordu. Ben peşin fiyatını aldım. Böyle malı da bayağı iyi yani. Güzel, hoşuma gidiyor. Böyle bir sivit aldık, siyah. Işıktan biraz kötü gözüküyor ama bunu da yüz T L'ye aldık. Taksitli alırsanız da yüz yirmi bir lira. Bu da yine şöyle içi yünlü bir şey, kazak. Kazak değil de yani triko gibi bir şey. Ama çok kalın böyle kışın giymeniz için. Kardeşime şöyle mavi, daha doğrusu laciverte çalıyor. Koyu mavi aldım. elli T L peşin fiyatı. Bu bayağı uygundu. Taksitle alırsanız da altmış T L'ye çıkıyordu böyle triko kazak. O kadar güzel ki anlatamam yani. Bunu da Yücelen'den aldım. Arkadaşlar daha önce videolarımda da söylemiş olduğum gibi e, internetten e, fiyattan düşmedikleri için tüketici haklarına vermiştim ben. E, önceki videolarımda da bahsetmiştim konuyu zaten, izleyenler bilir. E, bugün internet faturası geldi yetmiş dokuz lira yirmi beş kuruş. Gittim yatırmaya, yirmi dokuz T L'ye düşmüş. Yani elli lirayı düşmüşler. Siz de benim gibi mağdur olduysanız tüketici haklarına gidip hakkınızı arayabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.
Allah'a emanet olun.